Herkesin bir şey isteyip
Neden?
bizden bir şey sorup benim de hayır diyemeyişim. Bunu belki taaccüp ediyorsunuz.
Biz çekelim mi onu da? Ha? Abiyi ve babamı onu da çekelim mi?
Nefsimize belki ağır gelse de,
Ben çek. Çekeceğim mi? Sen
nefslerimiz hoşlanmasa da ve emmesâile felâ tenher.
çekeceğim mi de yaptın? Sen çeksin tabii.
Ayet-i kerimede senden isteyeni, senden soranı cevap ver.
Ben sen.
Niye yüz ekşitiyorsun?
Ay kolum acıdı. Baba baba kolum acıdı.
Geri çeviriyorsun manasına bir ayet-i kerime var.
Tamam.
Onun için ben Cenab-ı Allah'ın bize verdiği ne var ise, bende bir şey değil, bizde ne varsa emanette, Allah'ın kullarına hayır diyemiyorum. Emme sâle felâ tenher ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis. Arkasından da diyor ki ayet-i kerime, sen yüz ekşitme, kafanı çevirme, cevap ver ona, ihtiyacını gör. Peki, emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis. Allah'ın sana verdiği nimeti de hatırla, unutma. Nedir bu nimet? İşte Allah'ın bu bize verdiği nimeti hatırladığım zaman bana ben isteyenin veya benden sorana hayır demeye cesaretim kalmıyor. Ona cüret edemiyorum.
Ben şimdi arkadaşım. Bak, ikimiz aynı yere koyduk bir terliklerimizi.
Belki bu alem için yanlış da olsa, beni
Benimki ise altta. Benimki de arkadaşlar.
zorlasa da ona evet demek zorunda kalıyorum. Kendimden taviz veriyorum.
Baba,
Sıhhatimden, nakdimden, vaktimden, aklımdan bilsek de kast-ı garazını bilmemiş gibi ihtiyacını görmeye çalışıyoruz. Bu ayet-i kerime mucibince. Bu Efendimiz'e inmiş bir ayet-i kerimedir. Hani ondan sorduğu zaman Cenab-ı Allah'la ilgili bir soru, bir ihtiyaca binaen suratını ekşitmiş, bir defa da ayet inmiş. Emmesâile felâ tenher. Senden sonra ne yüz çeviriyorsun, surat ekşitiyorsun. Yani surat asmak hakkımız diyor İsmet Özel. Ama ben ancak o suratı kendime asıyorum.
Bunu gördüğüm zaman elim ayağım titriyor. Gözümün önüne ayet geldiği zaman. Şimdi namazda birçok ayet-i kerimenin hani tecellisi sizin üstünüze olsun diye okuyorum. En azından namazda tecellisi sizin üstünüze olsun. Hani birisi bizden bir şey istediği zaman yardım edebileceğimiz gücümüzün Allah'ın size verdiği nimet olarak güçtür, çevredir, şu yapmaya çalışın. Yani ben bunu olumsuz kimselere bile kullanıyorum kendi gücümü. <laughs> Olumsuz kişilere de kullanıyorum. Yani bize belki zarar verecek. Belki bizim davamıza bile zarar verecek. Benim istikametime belki ket vuracak. Ama diyorum ki benden istedi ya. Veren kendi cebimden, kendi aklımdan değil mi? Allah'ın bize efendim lütfettiği, ilham ettiği, inam ettiğinde. Yani Hazreti İsa havarilerini sürekli yemek ısmarlardı. Duydunuz mu? Duymadınız.
Ben
Ha? En büyük tablo, en meşhur tablolar hep yemektir şeyde.
son, son akşam yemeği var.
O işte son akşam yemeği. Sabah yemeği de, akşam yemeği de hep Hazreti İsa'lar nasıldı? Gökten iniyordu. Acıktılar mı? Hazreti İsa oturuyordu. Ya Rabbi diyordu. Pat gökten indiriyordu Cenab-ı Allah yemek. Sofra kuruluyordu. Yani o son akşam yemeği, son meleklerin efendim ona sofra indirişiydi. Şimdi Allah İsa der miydi? Çok da masraf olur, biz durmadan ben mi ısmarlayacağım size diye. Demez, Allah'ın nimeti ona gelen emanetten ikram ediyor çünkü. Biz de aynı, kendimizde bir varlık yok. Aklımızda bir bilgi de yok. Hani zaman oluyor, adını unutabiliyorum. Şimdi birkaç tane isim, çok basit, çok bildiğimiz isimleri nasıl daldırdık gittik.
Nerede bu böcek?
Aslında hatırlamamanın imkanı yok ama hatırlattı Allah yine. Onun hesabı. Onun için bilginin zekatı anlatmak, öğretmek, malın zekatı vermektir, parayı vermektir. Veya işte yardım etmektir insanlara, ihtiyacını görmektir. Bizim de istediğimiz bu. Belki siz benim gibi yapmayın. Hani iyi kimselere yardım edin. Ama